İyi günler arkadaşlar. Bugünkü rotamız Selahattin'den Büyükkale'ye. Rota orta seviye zorlukta denilebilecek şekilde. Biraz bugün bunu ele alacağız. Ya bu rotada birinci önceliğimiz bot kullanmak olsun. Hani çok fazla kayalık zemin var ve ayağınızı burkabileceğiniz çok yerler var. Ya en büyük tavsiyelerimden bir tanesi bot. Yani bot gerçekten bu rotada biraz önem taşıyor. Ama beğendiğim bir yürüyüş rotası oldu. Selahattin'den başlıyor, Büyükkale'ye gidiyor. Toplam on dört kilometre falan bir mesafemiz var. Yanınıza hani grupla, kulüple gidecekseniz, yanınıza fazla insan alacaksanız kesinlikle yağmurlu dönemleri seçmeyin. Biz yağmurlu bir zamanda yürüdük ve zemin çok fazla kaygan oluyor. Zaten göreceksiniz, çok fazla taşlık alanlarda da gitmek zorunda kalıyorsunuz yamaçlarda falan. Ondan düşüp kendini sakatlama olasılığı biraz yüksek bir rota. Yağmur olmayan zamanları seçmeniz hem sizin güvenliğiniz için hem yanınızdaki insanların güvenliği için iyi olacaktır. Ama eğlenebileceğinizi düşündüğüm bir rota. Açıkçası benim hoşuma gitti. Fazla yokuşumuz yok. Daha çok nasıl söyleyeyim işte dağın zirvesinden doğru, yamacından doğru devam ediliyor. Rüzgar alan bir dönem, rüzgar olan bir zamanda giderseniz rüzgar da biraz sıkıntı çıkartıyor. Hatta bir yerde göreceksiniz ellerimiz dondu, hani onu göz, daha doğrusu ona bakıyordum yani. Hareket etmeyecek şekildeydi. Dediğim gibi böyle taşlık zeminler çok fazla var. Ve bunlar çoğunluğu yani intifa aldığınız yerde, yokuş olan yerlerde, çıkmak zorunda kaldığınız yerlerde. <clears throat> Bizim gittiğimiz zamanda fazla yosunlaşma olmamış ama daha sonbahardayız. Hani dediğim gibi ya kesinlikle ayakkabı ve yağmursuz bir havayı seçmeniz sizin güvenliğiniz için iyi olacaktır. Yani bir tarafımız Aydın Ovası, bir tarafımız İzmir Ovası, İzmir'i görüyor. Yani Selattin tünelinin üstünden geçiyoruz direkt. Ya hem zirvede yürüme olasılığı sunuyor uzun bir süre, yamaçtan gidiyorsunuz ve çok güzel bir orman yapısına giriyorsunuz sonlarda. Orman yapısı da güzel, yani ormanın içinde yürüdüğünüzü de hissettiriyor. Açıkçası benim hoşuma gitti, yani tavsiye edebileceğim rotalardan bir tanesi.
Gitmeyi düşünüyorsanız kesinlikle hani bu düşüncenizi gerçekleştirin derim. Hani keşiflerden işte işaretlemeler var yine, işaretlerle de gidebilirsiniz. Aynı şekilde zaten rotayı da koyacağım tekrardan. Yani yorumların altına. Şu an gördüğümüz yer zaten Aydın Ovası. Yani Aydın'ı görüyoruz. Bu tarafımızda, solumuzda İzmir kalıyor. Büyük ihtimal oraya da çekmişimdir. Bu şekilde bayağı uzun bir süre yürüyorsunuz. Yani rotanın dört kilometresi falan bu şekilde açıktasınız. Bir tarafınız Aydın, bir tarafınız İzmir. İzleyerekten gidiyorsunuz. Ya çalılık kısım çok az olsa da var. Ondan uzun bir şeyler giymeniz de ideal olacaktır. Uzun trekking, hiking pantolonlar olabilir. Ya da işte siz ne kullanıyorsanız. Ama bota öncelik edinin yani. Kesinlikle bota öncelik edinin. Karşımızda İzmir aynı şekilde. Ama ya coğrafyası, rotasını sevdim. Yani güzel, güzel, güzel. Gerçekten güzel bir parkur. Büyük Kale'ye indiğinizde de kale varmış. Biz çıkmadık açıkçası. Çok fazla rüzgar aldığımızdan bir sıcak duş biraz daha ön planda oldu artık bizde. Gittiğinizde çıkıp oraya da bakabilirsiniz. Dönem dönem geleceğiz. Birkaç yerde hayvan ahırı var. Oralarda geldiğimizde zaten söylerim. Biraz köpek sıkıntımız var. Ama cumartesi pazar bağlıyorlarmış. Salınık da olabilir. Onlara da dikkat edin. Yani ister istemez bir kaza çıkmasın. Böyle zirvede de hafif hafif yamaçta da tekrardan bu şekilde orman içine giriyoruz. Yani ama sonlara doğru şöyle son dört beş kilometre kala çok güzel bir ormana, orman yoluna geri sokuyor bizi rota. Ve gerçekten keyif veriyor yani.
Sizi mutlu edebilecek rotalardan bir tanesi benim gözümde. Yani orta seviye bir zorlukta. Çok zor da diyemeyiz. Ama işte bazı etkenler zorlaştırıyor. Bazı kesimlerde sadece aynen bu şekilde sadece kayalık olması, yağışın olması, yani zemin ıslak olması ya da arazi bilgisi fazla olmayan insanların yanınızda olması falan biraz yani rotayı zorlaştırıyor. Ama onun dışında fazla bir eğim yok yani fazla bir ittiba almıyorsunuz. Sadece arazi zemini yüzünden hani orta seviye diyorum. Aynen. Burası da gördüğümüz karşı dağın zirvesinden. Karşımız tamamen İzmir. Şu karşımızdaki direğe gideceğiz. İlk yani ortamız orası. İzmir Ovası mı diyelim, İzmir Ovası diyelim. Karşımız tamamen İzmir Ovası. Tabii bu direk değil. Gördüğümüz bu gözükmüyordu. Bundan sonraki direk. Burada gördüğümüz direk bu değil açıkçası. <clears throat> Direğin altında da güzel bir tane şey yapmışlar. Çardak. Çardakta da yemeğinizi falan yiyebilirsiniz. Biz başaramadık. Çok fazla rüzgar vardı. Biraz durduk ama devam etmek zorunda kaldık. Orman içinde artık yemek ihtiyacımızı gördük. Ama güzel bir havaya denk gelirseniz o çardağı da kullanabilirsiniz. Ya ateş yakmayı fazla tavsiye etmiyoruz. Ondan hani yanınıza yiyebileceğiniz hazır yiyecekleri götürmeniz iyi olacaktır. Ve meyve falan da almanızı öneririm. Yine ister istemez zemin taşlık olduğundan insanı yoruyor. Kalori ihtiyacı yani enerji ihtiyacı doğuruyor. Yani karşılarsanız sizin için güzel olur. <clears throat> Tam şu anda Selattin Tüneli'nin üstündeyiz. Evet.
Ya uzun bir süre zemin bu şekilde taşlık olarak gidecek. Yani yavaştan da zaten ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yedek kıyafetlerimiz burada birer tane de fazla alsanız iyi olur. Özellikle kalın olarak zirvede tam belli olmuyor. Yani iki tarafımızda o açıklık olduğundan bir anda rüzgar fazla çıkabiliyor. Ve bu rahatsız ediyor yani çünkü çok uzun bir süre açıklıkta yürüyorsunuz. Ya rüzgar almayacak, sizi sıcak tutabilecek bir şeyler koymanız gerçekten çok fazla konforunuzu arttıracaktır. Yani ufak tefek böyle zirvelerde çaprazdan girip tekrardan ormana girip tekrardan zirveye düşüyorsunuz. Yani emin olun uzun bir süre bu taşlık alanda, açık alanda yürüyorsunuz. Bazı dönemler av dönemleri oluyormuş. Av dönemlerine de dikkat edin. Ya da kıyafetlerinizi ona göre seçin yani. Daha çok renkli şeyler giymeye bakın. Böyle ara ara çalılık zeminlere de denk geliyoruz. Ondan demek istediğim yani uzun kıyafet almanız daha iyi olur. Altınıza özellikle. Yani rota çizimleri belirgin. Üzerinden zaten antik adımlar da geçmiş. Yani tekrardan. Şimdi bir daha ormana gireceğiz. Ufaktan tekrardan açık alana geçeceğiz. Yani böyle hem sizi zirvede açıkta taşlıkta yürütüyor hem ormana sokuyor. Bir tarafınız manzara, ormana girdiğinizde de güzel bir görüntü var. Ondan ben keyif aldım ya bu parkurda. Aldım yani açıkçası. Hem irtifa fazla yükselmiyorsunuz, fazla düşmüyorsunuz. Ondan keyif alabiliyorsunuz.
Bazı yerlerde işaretlemeler kayboluyor ya da görmüyorsunuz ya da işte çok fazla kaya olduğundan fark etmiyorsunuz. Ondan rotayı da açmanız önemli. Hatta aynen buradan <laughs> yukarı çıkıyoruz. Bizim Batu arkadaşımız biraz yol hastası, yoldan gitmeyi çok seviyor. Ondan <laughs> buradan yoldan gidelim diye biraz orada inatlaştı. Ama bir haritaya bakınca da yolun başka yere gittiğini fark etti. Ondan yine yukarı çıkmak zorunda kaldık. Yani hayalleri kırıldı. Yani burada rotayı inceledim zaten, fark ediyor. Ama bazen de hayat kurtarıyor ya yoldan gitme sevdası. Hani girilmeyecek yerde bazen inat ediyor, yoldan gidelim, yoldan gidelim diye hemen hemen aynı yere çıkıyoruz. O zamanlarda güzel oluyor. Ama biraz yol sevdasını aşması lazım artık. Hani <laughs> buradan da izlediğinde <laughs> bunu direkt ona hitaben. Dediğim gibi burada direkt çalıların içine girdik yine aynı şekilde. Ya bizim yürüdüğümüzde kayalar sağlamdı ama bazı nokta, yani her yer aynı olacak diye değil. Adım atarken de biraz adım attığınız yere dikkat etseniz güzel olur. Özellikle şu an girdiğimiz yerde, yani biraz kesmişiz gerçi orayı. Şu an dediğim gibi hani kaya çıkma, kayma ihtimali yüksek. Yine var yani, o ihtimal var. Burada dediğim gibi çardağın orası. Burada yemek molasını verebilirsiniz yani. Hava güzelse hatta ateşinizi de yakabilirsiniz burada. Sıkıntı olacağını fazla düşünmüyorum. Bu yolun ilerisinde hemen bir hayvan ahırı var. Ve güzel kangallarımız var. Aynen burada soğuktan ellerime bakıyorum. Güzel kangallarımız var. Ondan biraz da buralarda dikkatli olursanız iyi olur. Ya ister istemez kendi bölgesini tehdit etmediğiniz sürece saldıracağını sanmıyorum ama yine o ahırın yanından geçiyorsunuz. Yavaştan orman alanına giriyoruz. Yani bizi kangallar bayağı korkuttu. Hatta yolumuzu değiştirdik açıkçası. Yürürken bir de at yatmış yolun ortasına. Atı da görmedik. At da kalktı. Bizi bir de at koşturdu. Ya keyifliydi yani. Eğlendik.
İşin güzel yanı da yolda hayvanların sahibi geldi. Cumartesi pazar ben köpekleri <laughs> bağlıyorum dedi. Bağlı köpekler için yolumuzu değiştirmişiz ama olması gereken o. Bağlı da olmayabilirlerdi. Ve dört tanelerdi galiba, aynen. Dört tane kangalımız vardı. İster istemez yani tehlike atmaya gerek yok açıkçası. Fazla erkeklik yapmaya da gerek yok. Ondan bazen güzel kararlar almak lazım. Şu an orman yoluna giriyoruz ve bu orman yolu gerçekten keyif verici. Şöyle gördüğünüzde ya ben keyif aldım bu orman yolundan fazlasıyla. Ya bu uzun bir süre bu şekilde devam edecek. Bir, yanlış hatırlamıyorsam bir üç buçuk dört kilometresi böyle ormanın içinden geçiyor. Bu ara kesitlerden bir tanesi. Yani bu yolu gördükten sonra aşağı devam ediyoruz. Aşağıda bir tane de yoldan daha devam edeceğiz. Sonra tekrar bir orman yoluna gireceğiz. Yol üzerinde dağ çileklerimiz var. Daha olmamış ama sevenler için yani öyle bir <laughs> imkanımız da var. Dağ böğürtlenlerimiz var. Yabani böğürtlen. Aynı şekilde araç yoluna atıyor. Büyük ihtimal bu hani ormancılar için açılmış bir yol sanmıyorum. Başkasının kullandığını. Orman içinde de giriyor zaten. Kesilen ağaçları, devrilen ağaçları da görüyoruz. Bu yolda hemen zaten göreceksiniz. Bu setin başladığı yerden sola dönüp tekrardan ormana giriyoruz. Buradan da fazla bir şeyimiz kalmıyor Büyük Kale'ye inmemiz için. Ya sonbaharda denedik. İlkbaharda da bir kere daha gitmeyi düşünüyorum açıkçası. Doğa yapısını beğendim. Hani yürüyüş olmadığı bir zaman boş olduğumuz bir hafta tek başıma çıkıp ya da bir iki arkadaş alıp çıkıp gidebileceğim bir yer. Güzel geçitler oluşturmuş doğa. Ha, şimdi denk gelecek bir tanesi buradaydı galiba. Nerede?
Aynen, biraz daha var. Ormandan çıktıktan sonra sen tekrardan yolu göreceksiniz. Bu yol Büyükkale'ye gidiyordur büyük ihtimal. Aynen. Gerçi bir yerde kesiliyor, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, yavaştan rotamızı bitiriyoruz. Aynen, dediğim geçitlerden bir tanesi burası. Dere büyük ihtimal, dere yatağı, su yatağı ama keyif veren bir görsellik sunuyor yani. Yürümekten haz alıyorsunuz. İncir bahçesini çıkartıyor burası büyük ihtimal. Zaten büyük kaleyi de göreceksiniz bu yoldan çıktıktan sonra. Aynen. Hemen altımız büyük kale. Orada da rotamız bitiyor. Ya ele almak gerekirse kesinlikle bot alın yanınıza. Rüzgar görmeyecek, sizi sıcak tutabilecek bir şeyler alın. Ve yemeğinizi yanınıza getirin ve atıştırmalıklarınız da olsun. Yağmur yağdığı dönemlerde yanınızda grup varsa tercih etmemeye çalışın. Daha çok açık havalarda tercih edin. Rotamız bitti. Tekrardan görüşmek üzere diğer rotalarda.
Arkadaşlar, Selahattin parkurumuz da bitti. Doğayla kalın, hep mutlu olun.